Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Elektrik faturaları ile ilgili toplumda çok büyük bir rahatsızlık oluşmuştu. Vatandaşlarımız haklı olarak çok şikayette bulunuyorlardı. Özellikle esnaflara çok yüklü miktarlarda elektrik faturaları gelmeye başlamıştı. Şimdi yeni bir düzenleme söz konusu elektrik faturaları ile ilgili. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Formüller şu şekilde. Birinci formül esnafa yeni tarife. Yılın başında kademeli tarife konutlar için getirildi. Kademeli tarifenin uygulanmadığı sanayi grubunun elektrik tarifesi %126, ticarethane tarifesi %128 oranında artırıldı. Ticarethane tarifesinde çoğunlukla esnaf yer alıyor. Son günlerde gelen faturalardan şikayet eden esnafa yönelik bir çalışma yapıldığı belirtiliyor. Bu çalışmanın esnafa yönelik bir tarife modeli olduğu belirtiliyor. Konutlardaki kademeli fatura gibi bir modelin esnaf içinde söz konusu olabileceği ancak bunun tüketim üzerinden olup olmayacağı belli değil. İkinci formül şu şekilde: kilovatının yükseltilmesi. Bu yılın başında konutlarda kademeli tarife getirilirken sınır düşük tutulmuş ve 150 kilowatt olarak belirlenmişti. Gelen şikayetler üzerinde sınır 210 kilovata çıkarıldı. Ancak bir ailenin ortalama tüketim tutarı 230 kilowatt olarak kabul görüyor. Bunun için 210 kilowatt sınırının 230 kilovata çıkarılabileceği kulislerde dile getiriliyor. Üçüncü formül yüksek kademedeki zam oranının düşürülmesi. Bir başka alternatifin konutlarda ikinci kademeye getirilen %127'lik zam oranının düşürülmesi olduğu ifade ediliyor. Dördüncüsü dağıtım bedelinin düşürülmesi. Enerjinin üretim tesislerinden çıkışıyla başlayan ve tüketim noktasına kadar ulaşmasını sağlayan şebekenin kullanım bedeli olarak tüketicilerden tahsil edilen dağıtım bedeli ki bu değerli izleyicilerimiz daha önceden çeşitlendiriliyordu detayları. Şimdi bütün kayıp kaçak bedeli vesaire her türlü gider sadece dağıtım bedelinin içerisine konuluyor. Dolayısıyla dağıtım bedelinin içeriğinde bir belirsizlik var, netlik yok, yani ne olduğu belli değil. İşte tahsil edilen bu dağıtım bedelinin düşürülebileceği de alternatifler arasında sıralanıyor. Tabi bunlar ne kadar uygulanacak, gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şu anda konuşulan, kulislerde konuşulan indirim formülleri bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalınız.